Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün tost yapıyoruz. Hep beraber başlayalım bakalım.
Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Valla ben bugün tost yapıyorum. Canımız tost istedi. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Tost yapıyorum. Canınız ister belki. Bizim Sare diyor ki tek sen diyor yemeğin başına otur, bizi iştaha getiriyorsun diyor. Ben de Hatice yengenin yemesinden iştaha gelirim. Nasıl yiyor ya hoş. Nasıl hoşuma gider onun yemesi. Bugün Sevlinge de diyor, abu bugün Sevlinge'nin orada bir çiğ köfte yedik. Bir kek yedik. Bol nasıl yedik nasıl arkadaşlar. Bir tatlı gitti. Şöyle kalabalığına. Siz ne ördünüz, ne yaptınız? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizim köyde bugün düğün var arkadaşlar. Bize de iki taraflı davetiye geldi.
Çalıyor.
Valla benim kafam düğünü pek götürmüyor.
Zaten şuradan şurada Merve.
Ondan sonra arkadaşlar belki akşam hayırlı olsuna giderik.
Şimdi
Komşular giderse. Gitmezlerse takısını takarım.
gidelim.
beş dakika döner dolaşır gelirim düğün günü. Gitmezsen gelmezler arkadaşlar. Öyleliğine gidilmesi lazım yani.
Ben de diziyorum.
Elif de benim zaten arkadaşım. Çok severim, buradan da mutluluklar kendisine. Meryem arkadaşım da yarın elbise giyecek, iyi bir. Elif'in düğününü içsin. Ben oynamayı pek sevmiyorum arkadaşlar. Oynasam Nursena arkadaşımın nişanında oynardım. Onunkinden de oynamadım vallahi.
Merve.
De söz düğününde oynayacağım Nursena.
Az oynadın kız herhal.
Oynamadım.
Hiç oynamadın.
Hı hı.
Video <laughs> çektin geri.
Video çektim Nursena. Sana nişan klibi yaptım. Açar açar izlermiş Nursena. Bugün Nursena bana ne mesaj yazmış biliyor musun?
Ne yazmış?
Ben gelince de o koteyi yoğur, öyle kabart yazmış. <laughs> Sen gel de onun yoğurması kolay Nursena. Bekliyorum Rümeysa'yla. Diz aşkım. Hadi diz kuzum.
Dikkat et, yakma kendini.
Yakma elini.
Yapmam yapma. Merhaba, sen dizme, ben dizeyim mi?
Carı ciz carı.
Tamam.
Yassı yıkıldım arkadaşlar. Ondan sonra Fatma acıktım dedi. Nasıl acıktım diyor. Baktım ne yapayım ne yapayım ne yapayım dedim. Aklıma tost geldi. Bir dakika aşkım hadi. Buradan da e, Sevilinge'ye daha gitmedim. Yarın gideceğim. Fulya yorumu şey atmış, ekran atmış arkadaşlar. Fatma Deren'e elbise alan teyzeme çok teşekkür ederim. Buradan selamlar. Fatma Deren, sen de kameraya bakarak teşekkür eder misin?
Teşekkür ederim.
<laughs> Vallahi Fatma. Yine ballısın vallahi bak.
Allah.
Videolarımı uzun tutuyorum arkadaşlar. Çünkü bir kaç dört gün mü atmadık Emoş video?
Evet.
Öyleydi.
Dört gün falan video atmadım. O yüzden videolarımı uzun tutuyorum. Bugün Emoş da bana video çekti. Abla ben destek olayım, video çekeyim dedi. Sağ olsun, var olsun. Emoş da bana yardım ediyor bu yolda.
Ama yine tripod oldu.
<laughs> Arkadaşlar bizim telefonun geniş açı şeyi yok. İyi Emoş. Ne, ne diyorsun ona?
Ayarı yok.
Ha, ayar mı?
Aynen.
Ayarı yok. E, o yüzden şöyle bir düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Emoş dedi ki abla ben çekeyim dedi.
Merhaba. Hiç yerim yanmıyor.
Aşkım dur ben de yardım edeyim sana. Kapattım ben çünkü senin elin yanmasın diye. Az sonra açarım.
Yanmıyor.
Bugün Emoşinge'deydik. <laughs> Emoşinge'deydik dediğim. Şimdi biz Sevlingen'in oradaydık. Öğlenleyin ben hastaneye gittim Emoş.
Neye?
Ondan sonra hastaneye gittikten geldi arkadaşlar. Orada öğlen arasına girmiş. Sevlingen'in oraya da Aksaray'dan müşteri geldi. Ondan sonra bir yandan Sevlingen'in dükkan düzenledik. Bir yandan da müşterileri avulladık. Satış yaptık. Geri poşetledik, saldık falan. Dur aşkım. Bitti mi? Yeter bu kadar. Ondan sonra amcasına. Dur dur sen tutma.
Ben de tutacağım.
Ondan sonra orayı bitirdik. Tapanladık. Ben şeye gittim hastaneye. Hastaneye giderken Miroş'la karşılaştık. Hatta video çektim size. <coughs> Miroş dedi ki ben Sevil ablanın oraya gidiyorum dedi. Sevinge videonu yoksa çekelim dedim. Geri bir kalabalık bastırdı mı? Ondan sonra ben gidiyorum Sevinge dedim. Fatma da Hira'yla oynadı.
Merhaba.
Geri Hiragil'e gitti Fatma Deren.
Ben tutabilir miyim?
Miroş dedi ki biz Emoşinge'ye gidiyoruz dedi. Emoşinge de beni salmadı. Emoşinge'ye vardık. Ondan sonra orada bir iki bardak çay içtim. Zaten ben çiğ köfteyle kek yediydim de çay içmedim. Çayı da orada içtim.
Merhaba. Bana su verebilir mi?
Şimdi mi? Ondan sonra bir de kahve içtik.
İyi gezmişsin bu.
<laughs> Bir de kahve içtik.
<laughs> Allah.
Eline sağlık Emoşinge. Ondan sonra eve geldik. Al, al aşkım. Bırak onu. O zaten kendisi olur. Valla bir, iki, üç, üç tane ekmek vardı. Yarım yarım şöyle. Hani ben öyle kendi kafamda birleştirdim.
Aynen az yap ya, ben çok yemem. Bir iki tane yerim.
Um, portakal suyuyla mı içersiniz, çay mı demleyeyim?
Portakal suyu olur.
Aynen o bir bitsin ya. Sıkıldım iyice. Durup duruyor. Ruhum sıkıldı arkadaşlar. Fulya'dan ya iyi yapmış çiğ köfteyi. Nasıl yapmış?
Ben yoktum değil mi?
Fulya ablayı yapacağım.
Ben yoktum değil mi?
Neye?
Ama ve Amir'i çok özledim.
Fulya abla Urfalı gibi.
<laughs>
Daha bugün görmedin mi Armin'i Fatma?
Aşkım biraz pissin dur da.
Gördün mü Armin'i?
Görmedim.
Yo Fatma hiç görmedi.
Ha.
Yoktum ben. Hilagil'deydim.
İyi kızardı bakın.
Gel göster.
Gel göster.
Son hali böyle oldu arkadaşlar. Recep İvedik eşliğinde izliyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Merve ve kardeşlerinin Merve ve kardeşlerin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün Türk kahvesi yapacağım ablama, bana, Fatma'ya. Onlar da içeride dizi izliyor. Türk kahvesi yap dedi ablam, hem de video çekersin dedi. Ben de tamam dedim. Öyle. Siz nasılsınız, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? <laughs> Ne heyecanlandım, konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Maruz görün yani. <laughs> Böyle kamera açılınca ne diyeceğimi bilemiyorum bazen. Yavaş yavaş alışıyor ama. Öyle. Tepsiyi bulabiliyorsam daha iyi. Hatta normalde kahve içmezdi ama bugün içeceğim dedi. Ben de tamam dedim. O da bazen istiyor, bazen istemiyor. Çocuk işte. Suları koymadık. Şöyle. Küçük cezve yok ya. Neyse büyük cezve de yapalım bunu. Bir şey olmaz. Kahve de bayağı azalmış. <clears throat> Kahveyi sürekli içtiğimiz için haftada falan bitiyor yani. Bazen zor bitiriyoruz da bazen de hemen bitiyor. Değişik. Ama haftada üç dört kez falan içiyor kahveyi. Bazen her gün içiyor, bazen hiç içmiyor. Değişiyor yani. Yeterli herhalde.
Suları da dolduralım. Tamam. Bugün e, neydi ya? Etle pilav yaptık. Eti düdüklüye kapattı ablam. Yanına da pilav yaptık, bulgur pilavı. Onun yanına da şehriye çorbası vardı bugün. Öyle yani. Yedik. Şimdi de kahve içeceğiz. Öyle. Siz çok uzaksınız sanki de. Ben ayarlayamadım açıyı. Normalde ablam ayarlardı. Ama iyi sanırım ya. İyi gözüküyor. Şurası parlıyor gibi. Heh, daha iyi oldu sanki. Karanlık mı oldu ya? Neyse böyle olsun. Yarın okulum vardı normalde ama mesaj gelmedi sanırım. Olmayacak. Ya da olabilir, belli olmaz. Bazen bir anda mesaj geliyor. <clears throat> Öyle. Sürekli öyle dedim. <laughs> Bir yani bulaşmış.
Arkadaşlar video çekmek aklıma sonradan geldi. Şöyle içtik. Ne ördün Emoş, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Televizyona bakıyor arkadaşlar. Şurada da sobaya şey koyduk. Kum. Fatma Deren de burada uyudu.
Eşref meselesi mi?
Bakın hele teyzelere.
Evet amirim, bir altı ay kadar aralarına sızmayı başarmıştım.
Uyudu çocuk yazık. Şunu da şeyi açıp kapatıyor sobayı. Şurada da benim ilaçlar var valla.
Patladım.
Ev baktı dağınık. Nasıl hastayık.
Öldürmemişler.
Emoş da bize bir kayfa yapmış sağ olsun.
Yok.
Fatma Zeren de uyuyor.
Onlar polisi öldürmüyorlar.
Bugünlük de videomuz böyle oldu arkadaşlar.
Nereden biliyorsun?
Kendinize iyi bakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eşref'i tanıyorum.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Onun böyle
Merve kardeşlerine YouTube kanalında kalın.
değerleri, prensipleri falan vardır.
Allah'a emanet olun. Biz de Eşref Rüya izliyor bugün.
Yine de elini kolunu sallaya sallaya gitmene izin vermesi pek mantıklı gelmedi bana.
Emoş da banyo yapacak. Sobaya kum koydum. Bugünkü yemeğimizde şehriye çorbası, bulgur pilav vardı.
Allah Allah. Niye böyle düşündünüz ki?
Üstüne ben et kapattım.
Et bir de.
Yanına Emoş yoğurt koymuş teyzelere.
Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsunuz?
Öyle Fatma sadeydi. Biz de beraber yedik içtik.
Hayır.
Akşam da yedik kalan.
Ne gibi?
Saat şu an beş falan sanırım.
Ya bilmiyorum, belki Eşref'e falan çalıştığımı düşündünüz.
Yok dörtmüş. Hepinize iyi günler.
Yok canım.
Hayırlı günler.
Olur mu öyle şey?
Hayırlı çarşambalar.
Ben herkesten daha çok istiyorum bu adamı yakalamayı amirim.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bir yürüyüşe çıktık. Şimdi Merve ablam yaptım bakalım. Düğün var.
Yağmur yağdı nasıl sabahından arkadaşlar. Durdu biraz. Emoş da bize kahve yaptı.
Şuralara kadar gel yürüyüşü yap.
Fatma Deren de uykudan uyandı. Gel aşkım şu tarafa gidelim.
Niye?
Gel. Gel ya şöyle beş dakika bir dolanalım. Bizim şu dut ağacı mı? O, bakayım bir erik.
Ne yapacağım, Melik çıktı.
Olsun da yiyelim. Ama bizimki turuncu gibi oluyor. Sarı gibi. Sarı erikten.
Bak oraya bizimki. Bak ormaya başlamış. Kız buraya bizim bahçe miydi?
Bak nasıl güzel. Ha, bizim erik ağacı kız. Bakın hele bir bu çiçeğini dökmedi arkadaşlar.
Bayağı çıkıyor.
Düğün var köyde.
Düğünlemek istek ki.
Bu hastayık Fatma, nasıl gidelim?
Evet kız.
Akşam takısını takar gelirik beş dakika.
Beş dakika takar gelir şuradan direkt.
Hı hı. Evet.
Kar mı yağdı kız?
Yok yağmur yağdı aşkım.
Niye beyaz ya?
Havaya baksana.
Görüyorum kar yağacak herhalde.
Hadi gel Merve abla, yürüyüşümüzü yapalım.
Gel gel. Şöyle bir hava almaya çıktık beş dakika arkadaşlar. Bizim bahçede şöyle görünüyor buradan. Gel. Gel aşkım gel. Deren gel. Prenses. Gel. Gel hele babam bir anlat Sevil teyzemden ne aldık. Gel. Gel gel koş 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 koş. Anam. Gel.
Sağ ol.
Teyzeleri almış. Bir sarı bir mavi renkli elbise. Ceroş da giyiyor. <laughs> Delme giydirdim. Bak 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 kim geliyor gördün mü Fatma? Pati geliyor bak hele Fatma'yı gördü ya. Anam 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 oğlum. Oyun istiyor arkadaşlar böyle.
Patini uzatır ayağıma.
Anam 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 anam. Gel gel anneciğim gel. Gel gidiyor evimize gel. Gir aşkım haydi.
Gel abla.
Hadi gel kuzum. Hadi gir evimize. Evimize gir Pati. Hadi aşkım. Hadi gir bakayım bir. Gel ben de geliyorum annem gel.
Merve sen girince giriyor.
<laughs>
Ama <laughs>
Bak hele nasıl şişiyor bizi gördü ya.
gel oyna kızım gel.
Bak hele bak hele. Geri gelir o bak incik gelir. Anam. Bak hele bak hele Fatma'yı biliyor. Anam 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 anam.
Aferin.
Nasıl çabalıyor bak hele. Nasıl çalgı çalıyor, nasıl sesi geliyor bizim şurada ya.
Şurada ya, duvarda ya.
E annem sen oyun mu istiyorsun? Sen oyun mu istiyorsun? Bak hele nasıl kalkıyor Fatma'ya.
Abo.
<laughs> Öyle oynar arkadaşlar. Gel Deren gel.
Gel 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 ablam gel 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 gel.
Deren gel. Odun vardı. Odun kovası odun da bitmiş arkadaşlar.
Ablam.
Bugünlük de videomuz böyle oldu. Kendinize iyi bakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Pati uzat. Pati pati.
Hoşçakalın. Hadi uzat bakayım patini.
Al uzat. Al uzat.
Uzat pati. Patini uzat.
Pati oğlum, patini uzat ablam.
Yardan ayrı kalan.
Şarkıyı dinliyor da.
<laughs>